Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere S G K çıkış kod kırk üç nedir? Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Değerli takipçilerimiz, videomuza geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. S G K çıkış kodu kırk üç Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından şu şekilde adlandırılmıştır. İşçinin, işveren yahut bunların aile üyelerinden birinin şeref ve namusuna dokunacak sözler sarf etmesi veya davranışlarda bulunması yahut işveren hakkında şeref ve haysiyet kırıcı, asılsız ihbar ve isnatlarda bulunması anlamına gelir. Sosyal Güvenlik Kurumu kırk üç çıkış kodu ile çıkarılan tazminat alabilir mi? İşçinin işveren yahut bunların aile üyelerinden birinin şeref ve namusuna dokunacak sözler sarf etmesi ve davranışlarda bulunması yahut işveren hakkında şeref ve haysiyet kırıcı asılsız ihbarlar ve isnatlarda bulunması yukarıda belirtmiş olduğum gibi yirmi beş iki maddesi kapsamında çıkaran bir işveren işçisine haliyle kıdem ve ihbar tazminatı ödemeyecektir.